Evet.
Anne biraz şey yapma.
Tamam oğlum, yapmıyorum ama.
Atlas beş yaşında. Atlas beş yaşında.
Bitiyor.
Evet. Şimdi bir kartalın doğum günü var. O kartal beş yaşına girmiş. Evet. Hadi bakalım.
Video çekiyor oğlum, gel bakalım. Hadi bakalım, üfleyecek misin kocaman? Hepsini hadi bakayım.
Aferin benim oğluma.
İyi ki doğmuş Atlas.
Anne, anne,
Atlas.
İyi ki doğmuş.
anne gözüm yandı.
Doğdun Atlas.
Ay ya.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
İyi ki yıllar sana. Biz seni çok seviyoruz, oldu mu oğlum? Daha nice yıllar böyle mutlu, sağlıklı inşallah. Tamam?
İnşallah. İyi ki doğurmuşum be.
Haydi bakalım. İyi ki doğdun. Evet, iyi ki doğurmuşum. <laughs>
<laughs> Kere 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 yiyorum.
<laughs> Ha, tamam, istediğin gibi yap parmakla.
Hadi. <laughs> Hadi bir de öpücük gönder bana.
<laughs>
Ben de seni çok seviyorum. Hatta öpeyim, annesi gelsin buraya da. Gel dur bakalım. Kalk bakalım, kalk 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 kalk. Gel bakalım şunlara bakalım. Ayağa kalk da annesini çeksin. Benim oğlum bugün beş yaşına geldi. Kocaman oldu bugün. beş, beş, beş. beş. Şöyle beş yap bakayım. beş. Havada beş. Karada beş yahu. Hı? Oh, altıdan da gün aldık. Pastayı da parmaklamışız. Görmedim değil.
Parmak yemedik.
Öyle mi kendisi?
Çubuk koyduk.
Ne yaptınız?
Çubuk koyduk. Kart.
Çubuk koydunuz.
Şu oradaki kırmızı kartı ya işim olmadı.
Hı. Oh tamam. Sen de.
Kuzumu azıcık bir koklayayım gelsin bakayım. Bir de kocaman sarılsın bana. Bir de kocaman sarılsın. Koca hani sarılmıyor.
Tamam tamam.
Hani tamam oldu. Aa, iyi ki doğmuş bu benim kedim. İyi ki doğmuş bu benim kedim.
<laughs>
<laughs> Kedinin totosunu yiyeyim mi ben?
<laughs>
<laughs> İyi ki doğmuş bu benim kedim. Buruşuk kedim. Oo, kuzum. Hah. Ay, ay. <laughs> Hah, bayıldı.
Hı.
Hı. Efendim, pastanın mimarı da benim. <laughs> Birazcık kartal pek olmasa da işte o kadar, o kadar idare edelim.
Oldu oldu, gayet güzel. Ellerine sağlık annemizin.
Anne.
Oğlum.
Kartın bu erkeği da kendim sakın ya. Bir de tırnak mırnak.
Tırnak mırnak bir de evet.
Küçük.
Beğendin mi oğlum pastanı?
Evet.
Hadi o zaman kesip yiyelim.
Hadi bakalım, afiyet olsun o zaman. Tamam. Haydi bakalım.
Anne altı değil kes.
Altı dilim.
Yok yedi.
Yedi dilim. Yiyecek misin hepsini?
Yedi dilim yiyebilir misin, yedi dilim?
Ya bitti. Altıncı anneannem.
Ha, anneannenler yesin.
Yedi bir de annem yedi.
Hı.
Yedinci bir de altıncı anneanne.
Onu, tamam. Tamam.
Anne yedinci bir de altıncı anneanne.